Ben Türk milletiyim. Öyle kalkıp Pera Palas'ta, otel odalarında işte bana bir çeyrek verin, valiniz olmak istiyorum, komutanlarınızla görüştürün beni diyeceksin. Gideceksin, yok işte işgalcilerle aynı otelde kalacaksın. İşgalcilere bir tane mermi atmayacaksın beş sene boyunca. Geleceksin. E hayırlı olsun kurdunuz, ne oldu ki? Sevenin yok. Ölene kadar bir tane seçim yapamıyor. Ölüyor, ikincisi geliyor, o da yapamıyor. İlk seçimde devriliyor, gidiyor. Başbakan geliyor, onu öldürmek zorunda kalıyorlar. Aczi anlatabiliyor muyum? Sevilmiyor. Mutsuz. Yani evli mutlu çocuklu yok. Evsiz, mutsuz, çocuksuz. Sevilmiyor. Seveni yok. Neden? Çünkü insanlar günahı sevmiyorlar. Millet Osmanlı milleti. Atatürk'ü sevdirmek için günahı sevdirmeleri lazımdı. Türk milletine çok kötü bir oyun oynandı. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu ülkedeki namı günahı rahatça işleyebilme serbestisini getirmesinden dolayı. Günahın dümenidir Kemalizm. Günah işlemek istiyorsan, günahkar bir hayat yaşamak istiyorsan Kemalist takılırsın. Ben Atatürkçüyüm dersin, C H P'liyim dersin. Bitti. Sana kimse, sen ömründe hayatında gördün mü rakı içen birisine, Atatürkçüyüm diyen birisine niye rakı içiyorsun diye sorulduğunu? O onun alameti farikasıdır. Onun için zaten oldu. Türk milleti rakı içsin diye zaten o getirildi. Türk milleti işte kızları soyunsunlar, kilotla, iç çamaşırıyla çıksınlar, güzellik yarışmasına katılsın Müslüman Türk evladı diye zaten Atatürk başa getirdi İngilizler tarafından. Başka ne ya? Dün yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Lozan'ın yıl dönümü. Hala galibiyet mi yoksa hezimet mi tartışmaları var. Şaka. Bana şaka geliyor. Ya siz şaka mı yapıyorsunuz? Lozan ne zaman imzalandı? bin dokuz yüz yirmi üç. Bir de bir yayın izledim. Lozan heyetinde köstebek varmış falan diye konuşuyorlar. <laughs> Heyette köstebek mi? <laughs> Ay yayını bugün izliyorum, nasıl yürüyorum? Bir tane kadın. Murat Bardakçı'nın falan olduğu, yani bir tane kadın diye aşağılama olarak kesinlikle kullanmadım. Yani bir e, tarihçi. İngiltere gitmiş. İzledin mi onu? Yazışmalarda hatta İsmet İnönü ile <laughs> Rauf Orbay'dı herhalde. Aralarında köstebek falan var diye konuşuyor. <laughs> Nasıl gülüyorum ama ben izliyorum. Bir de diyorlar ki üstünü çizmişler falan yani. He. Yani üstüne o yıldızları açsalar, Mustafa Kemal'den başka bir isim orada yazıyor olsalar, köstebek o mu diyeceğiz yani? <laughs> Ya dur, ne yapıyorsunuz? Çok güldüm lan. İngilizler oraya bir tane köstebek ismi yazacaklar. İşte heyette olanlardan birisinin adı. Yani oraya yazacaklar. Ha, biz de şey mi diyeceğiz? Ha köstebek miymiş? Bizdeki yaşı on ya. Doğru söylüyorsun. <laughs> Ülkeyi kuran adam Pera Palas'ta görev istiyor İngilizlerden. İngilizlerin arşivinde köstebek ismini kapatmışlar da he, göstermiyorlarmış. Biz de onu bekleyecek mi? Gözlemen gibi. Lozan'daki köstebeğin çıkan onu var ya. <laughs> Şaka herhalde ya bu. Adam beş sene mermi atmamış. Nasıl ya? Lozan hezimet mi? Mağlubiyet mi? Falan. Anladım. Gerçekten söylüyorum, şaka yani. Yani şunu anlarım ben. Mesela Devlet Bahçeli de mesaj attı. Lozan'la ilgili dedi. Açılmamak üzere kapanmıştı falan. Olur yani o sene içerisinde öyle şeyler söylenir. Onu anlarım ben. Niye ama bir şey çıkmasın diye. E şimdi bir şey çıkartmaya şu aralar mesela. Gerek olsa zaten reis işaret fişeğini atar. Çünkü o en yukarıdan bakıyor.
Biz tepelerden bakıyoruz. O dağın zirvesinden bakıyor. Her tarafı görüyor. Biz tepelerden bakıyoruz. Ben mevzi bir mücadele veriyorum ben Kemalizmle alakalı, Kemalizme karşı. Herkes kendi mücadelesini veriyor falan. Bu arada neden? Çok özel bir şey anlatayım size. Bak bir soru var çünkü. Bugün e, bir dostum geldi. Onunla da çok sevdiğim bir isim. Onunla da aynı şeyi konuştuk da hoşuna gitti onun. Sizinle de bunu paylaşayım ben. Abi bu nedir abi? Bu alttan akıyormuş. Pardon. Tamam, desteklerinizi bekliyoruz. Bilgi için WhatsApp sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz altmış iki doksan dokuz dokuz da kaldırayım, devamlı akmasın aşağıdan oğlum. Ben şimdi gördüm. He. Orada şey link var zaten. Yardımcı olmak isterseniz, destek olmak isterseniz lütfen olunuz. Şimdi Fatih Tezcan bu aralar neden Mustafa Kemal'e bu kadar eleştiri yöneltiyor? Bundan yedi sekiz ay önce böyle değildi. İşte Kasım, Aralık, Ocak aylarında size ne demiştim hatırlıyor musunuz? Bu aralar Mustafa Kemal'e yani şahsen çok şey yapmayın, yüklenmeyin. C H P Kemalizm demiştim. Hatırlıyor musunuz? Evet. Sonra aradan iki üç hatta orada bana yeşil Kemalist falan demeye kalkan beyinsizler oldu da işlerinden geçtik. Şimdi çıtları çıkmıyor onların. Gömerim adamı oraya, manyak. Neyse. Aradan üç dört ay geçti. Bu sefer tekrar ben başladım Mustafa Kemal'e şahsına deşifreler yapmaya. Bunun şeyi nerede? Bu bir tezat mı? Tutarsızlık mı bu? Değil. Burada dönemsel olarak yaptığımız taktiği söyleyeyim ben size. Siz de izleyenler olarak. Tabii izleyici arasında hiç, arasında hiç Kemalist FETÖ'cü olmadığı için çok rahat konuşabiliyorum. Sıkıntı yok. Burada yaptığımız taktik net olarak şu. Atatürkçüler, Kemalistler, C H P bunlar Mart ayından itibaren bir dolandırıcıyı savunmaya başladılar. Ve bir kaleci yalnızca bir kaleyi koruyabilir. İki kale. Ekrem İmamoğlu'nu onlar savunmaya başladıkları andan itibaren Mustafa Kemal savunmasız kaldı. Kemalizm savunmasız kaldı. Kemalizmle, yakın tarihle, Mustafa Kemal'in neler yaptığıyla alakalı bizim deşifrelerimizi, analizlerimizi, ifşalarımızı hızlandırmamızın sebebi bu. Ben Mustafa Kemal'e, Ekrem, C H P Ekrem İmamoğlu'nu savunmaya başlamasından, sahiplenmeye başlamasından ki size anlattım. Özgür Özel'e bazı şeyler gösterildi, anlatıldı. Ekrem İmamoğlu'nun ne olduğunu, ne yediğini Özgür Özel bildiği halde onu sahiplenmek zorunda kaldı. Ondan itibaren şimdi Mustafa Kemal'i savunamıyorlar. Neden? Açık pozisyonda bıraktılar. Neden? Aynı anda ben şunu hedefliyorum ve kısmen başarıyoruz bunu. Hatta son bir haftada politika değiştirdiler. Normalde cevap vermiyorlardı, engellemişlerdi falan. O kadar güzel yüklendik ki Salı Cuma, her hafta Salı Cuma bir de tweetlerle beraber psikolojileri yerinden oynadı. Neden? Çünkü birinci Atatürk dediler, Ekrem İmamoğlu'na ikinci Atatürk dediler. Şimdi ikinci Atatürk dolandırıcılıktan içeride yatıyor. Hapiste. Birinci Atatürk de zaten darbecilikten hapis yatmıştı. Şimdi ikinciyi savunmaya kalkarlarken birincisinin darbecilikten kendi devleti tarafından mensup olduğu, subay olduğu devlet tarafından hapse atıldığını söylemeye başladığında bir daha düşünün bakayım siz. Doğru taktik mi, yanlış taktik mi? Doğru taktik. İkisini aynı anda savunmak zorunda kalıyor. Yani birincisinin, birinci Atatürk'ün darbeci olmadığını, ikinci Atatürk'ün de dolandırıcı olmadığını anlatmaya çalışıyorlar. İkisi de imkansız. Bir kaleci bir kaleyi savunabilir. Aynı anda iki tane yedi metreyi savunamazsın. Yok öyle bir şey. Dönemiyorlar. Ayrıca onları aportta bıraktım. Açık pozisyonda bıraktım onları Allah'ın izniyle. Sizin desteklerinizle. Ne yaptık?
Şu anda eğer Atatürk'ü savunurlarsa alttan gelen, bakın büyüklerin ne dediklerinin sadece tek bir önemi vardır. Oy. Sadece oy atarken önemli. Benim için çocuklarım ve gençlerin, sizin için de öyle olsun. O Fethullah Gülen haindi, şerefsizdi ama gerizekalı değildi. C I A'nin projesiydi ve devamlı çocuklara, gençlere yatırım yaptılar. O yüzden siz de vatan evlatı olarak çocuklara, gençlere yatırım yapın. Bakın programda izletin dememin sebebi bu. Alttan gelen çocuklar, gençler bakıyorlar. Ekrem İmamoğlu ne ifşaatlar çıktı, neler. Gözünüz yiyorsa gel T R T'ye. Gel gözün yiyorsa T R T'ye gel. Ne oldu? T R T'de yayınlansın diyordunuz. Aslanlık kaplanlık yapıyorlardı. Devlet Bahçeli, Recep Tayyip Erdoğan dediler ki tamam gel T R T'ye dediler. Ne oldu? Affedersin kuyruğu sıkıştırdı bir tarafına. Defoldu gitti hepsi. Hadi gel T R T'ye. Gel seksen milyon yüzüne nasıl tükürüyorum tükürmüyorum bakayım. Gel. Sanki masa başı kumpası var da T R T'de yayınlansın, bir de öyle tweet atmış. Masa başı kumpası mı? Masa başında para sayarken yakalandın delikanlı sen, hayırdır? Cezaevinde birisi çok zıpladığı zaman oradan birisi söyler kardeş baksana sen suçlusun. Biliyor musunuz onu? Anlatmış mıydım onu? Cezaevinde birisi mesela şımarıklık yaptı. Af ne zaman geliyor? Çıkmam lazım benim işim gücüm var falan deyince hemen orada onun abisi onu uyarır. Kardeş sen mahkumsun der. Sen suç işlerken yakalandın, o yüzden buradasın. Ve o durur yani o kişi, anladın mı? Ekrem İmamoğlu suç işlerken yakalandı, mahkum, suçlu. Nereye çıktı? Ne Cumhurbaşkanı? Bu hala kapıları zorluyor mu? Biz bir anlatacağım şimdi, maddenin içerisinde var. E, İsrail Türkiye vuracak da ekonomi kötüleşecek de falan bilmem ne de Ekrem İmamoğlu'na işte mecbur bırakılacak Türkiye. Amerika, İngiltere, İsrail dış müdahale yapacak da cezaevinden Ekrem İmamoğlu'nu kurtaracak. Anlatacağım biraz sonra. Çok şey değil. Matah bir proje değil <laughs> yani. Tam çıkarken kapıda ayağa kayar düşer. Allah korusun ama o kafayı da merdivene vurmak ne kötü bir şeydir. Durduk yere. Ben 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 başa çıkamıyorum ben bununla. Turbosunu falan filan kapatıver Allah rızası için. Kapatsam olmuyor, kapatmasam olmuyor. Yemin ediyorum Fenerbahçeliler için Fenerbahçe'ye döndüm. Bıraksam olmuyor, tutsam olmuyor. Fenerbahçe çok dostum var ya, seviyorum onu. Onlar da lazım. Herkes birbirine lazım. Ne diyordum ben? Hı, hadi bakayım. Mustafa Kemal'le ilgili eleştirimin amacını anlatabildim mi? Şimdi çocuklar, gençler aşağıdan baktıklarında duruma kim ne yazıyor diye. Tayyip Erdoğan var. E işte herkes onun devrilmesini falan bilmem ne istiyor. Herkes mi? Seçimlerde bu adamı kim seçiyor diye bakıyorlar. Seçimlerde bu adamı kim seçiyor diye bakıyorlar. Halk seçiyor. Genç diyor ki diğerleri memnun değil bundan. Niye memnun değilsiniz siz? Yani sebep ne? Bakıyor meyhanelerde içkiye para var. Hepsinin altında araba var. Şimdi zenginlere bakıyorsun Beşiktaş, Muradiye, Etiler, Kadıköy, Bağdat Caddesi, Çankaya, Türkiye'nin en zenginlerinin yaşadığı ilçeler ve mahallelerin tamamı Ekrem İmamoğlu'na oy vermiş. Demek ki bu Ekrem İmamoğlu zenginlerin istediği bir herif. Demek ki ülkenin yoksul ve orta gelirleri Tayyip Erdoğan diyor. Üst kesim Ekrem İmamoğlu diyor. O da tam yani azınlık esasen diyor. Onu da görüyor. E, siz ne istiyorsunuz ki? Yani sizin her şeyiniz var. Burada bir genç, çocuk veya genç diyelim, sorgulamaya başlar. Ne olup bitiyor? E şimdi senin yazdığın, yaptığın bütün haberleri o da görüyor. İşte İngiliz Büyükelçisiyle gizli görüşme. İstanbul'u kar götürürken Büyükelçiyle senin ne işin var? Sarıyer'de rakı balık yapıyorsun. Bunlara bakıyor. E anlatılıyor, bir şeyler ortaya çıkıyor. Hani ailevi şeyler ortaya çıkıyor. İtiraflar ortaya çıkıyor. Evet çaldık diyorlar. Hala diyorlar ki yok çalmadı. Lan oğlum çalan adam çaldık diyor. Beni yakın diyor ya. Hani içeri gireceğim ama az yakın beni diyor. Yaptım ben bu işi yaptım diyor.
Bunlar yok çalmadı. T R T'de yayınlansın diyor. T R T'de yayınlansın denince bir anda kesildi. Yayınlanmasın tamam falan. Bak göreceksin. T R T'nin yayınlanmasına karşı çıkabilirler finalde. İnsanlık hakları falan bir şey gelebilir çünkü iş sıkıştı şimdi. Zaman sıkıştı. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Dolayısıyla bir genç bunlara baktığında bunların tamamının aynı zamanda ya Atatürk ya Ekrem İmamoğlu profili resmi aldığını da görüyor. Şimdi dönüyor Mustafa Kemal'le ilgili kimle konuşuyor da bakıyor. Fatih Tezcan'ı görüyor, buluyor. Mücadele edenleri görüyor Kemalizm'de. Bu sefer bizim yayınları açıyor bakıyor ne diyor diye. Bir tane tutarsız hiçbir şey konuşmuyoruz. Bir tane küfür hakaret yok. Olmaz zaten bende. Yavaş Mustafa Kemal'i öğrenmeye başlıyor. Diyor burada bir Osmanlı Devleti varmış. Evvela İttihat ve Terakki gelmiş. Zaten e, üç buçuktan yedi yüz elliye inmiş. Yani beşte dördü gitmiş devletin arkadaşlar. Devletin beşte dördü gitmiş. Beşte bir kalmış. Çeyrek bile değil. Beşte bir elimizde kalmış. Onun da başına bir tane vali atanması gerekiyormuş. Mustafa Kemal'in gidip de Pera Palas yüz bir nolu odada kalırken onu da görüyor genç. Orada duruyor. Hiç yalan yok bizde. Gidiyor İngiliz Bart Pride'ın açıklaması var orada. Geldi diyor benimle konuş diyor. Bizimkiler onu diyor devletin başına geçirdiler diyor. İngilizler için. Ya bakıyor acaba Fatih Tezcan yalan mı söylüyor diye Erol Mütercimlere dönüyor bakıyor. Erol Mütercimler doğru diyor. İngiliz askerleri Ankara'da karşıladılar diyor. Ulan hani İstanbul'daydı İngilizler? Hani Mustafa Kemal ülkeyi kurtarmıştı? İngilizlerden kaç tanesini öldürdü Mustafa Kemal? Sıfır. İngilizler niye Ankara'da karşılıyorlar İngiliz şey Mustafa Kemal'i? Sivas dönüşü. E siz yüz sene diyor bana, babama, dedeme yalan söylediniz diyor bir genç. Hani diyor Samsun'a gidecekti diyor işte karşı çıktılar. Bandırma fırtınalı denizde çıktı ortaya kayık gibi savruldu. O bir şeyler anlattınız siz diyor bana. Yalan. E sonra yine bizim anlatımlarımıza rast geliyor. Atatürk'e vizeyi ben verdim diyor. Bennett. John Godolphin Bennett. Normalde beş kişiye veriyoruz. Komutanlar ona ver. O bizden dediler diyor. Atatürk için, Mustafa Kemal için. otuz beş kişilik listesini onayladım ben onun diyor John Godolphin Bennett. Pardon? Kim kimi neyi kurtarıyor ya? Samsun'a İngilizler gönderiyor Mustafa Kemal'i. Padişah baskı yaptığında deşifre ettim. Milne gidiyor Vahdettin'e akıllı ol. Bizim istediğimiz isim gidecek. Kim o diyor? Mustafa Kemal diyor. Hayır gerekirse ben çıkarım diyor. Tanıyor çünkü. Kızını istemişti daha önce Mustafa Kemal. Sabiha'yı istemişti. Vahdettin kızını vermedi. Samsun'u mu verecek? Türkiye'yi mi verecek? Osmanlı'yı mı verecek? Devleti mi verecek? Operasyonu mu verecek? İngilizler ölümle tehdit ediyorlar. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Me- mecbur imzalıyor. Mecbur. Ondan sonra Vahdettin niye kaçtı? Ulan Vahdettin'in niye kaçtığını sorgulayacaklar karakterli adam. Neden Samsun'a çıkmadan altı ay önce İngilizlerin karşısına geri kaçıp elli bin, yetmiş bin rakamlar muhtelif. Hatırına otuz beş bin Türk askeri olsun. Utandım be. Ben konuşurken utandım be. Bunları İngiliz'in karşısına kaybeden adamın, yani başarısız bir komutanın neden Vahdettin tarafından Samsun'a gönderildiğini sorgulayacak kadar adam mısınız? Bir kişi gördünüz mü bunu sorgulayan? Bir operasyona başarılı komutan gönderilir. altı ay önce yetmiş bin Türk askerini geri kaçarak İngiliz'in kucağına bırakmış bir komutan neden Samsun operasyonuna gönderiliyor? Bunu soran bir tek Kemalist gördünüz mü? Göremezsin. Gençler de bunu sorguluyorlar işte artık elhamdülillah. Anlıyor artık. Bir dakika diyor bunlar diyor şişirmişler diyor.
Ulu Önder falan filan bunlar şişiriyorlar konuyu. Tamam diyor. Devlet diyor böyle gelmiş böyle gidecek zannediyorlar. Hayır, halk istemiyor. Halk istese C H P'ye oyunu verirdi zaten. bin dokuz yüz kırk altıda verirdi, ellide verirdi, altmışta bakıyor ülkenin başbakanı öldürülmüş. Bir genç bakıyor. Aynı bin dokuz yüz yirmi üçte onu yapanlar Mustafa Kemal'e on beş sene mezar yapılmamış. Mezarı yapan adamı da asıyorlar üstüne üstlük. Onun da sebebi ayrı. Oraları siz belki mesela ıskalıyor olabilirsiniz. İnönü, Mustafa Kemal İngilizci ama İsmet İnönü Amerikancı. İsmet İnönü on beş sene Mustafa Kemal'e mezar yapmıyor. Çok büyük kinli. Yani İsmet İnönü'nün Mustafa Kemal'e olan kini aman aman. Kalite olarak da İsmet'le Mustafa'yı Kemal'i ben yan yana koymam. Kıyaslamam da ama yan yana da koymam ben. O da bir ayrı, yani kalite başka bir şey yani. Şimdi girmeyelim tamam oraya boş ver. Abi çok kötü ya. Neyle neyi kıyaslamak zorunda kalıyoruz. Neyse yani uzun lafı kısası. Bunları soran sorgulayan gördünüz mü? Yok. Samsun'a çıktı bizi kurtarmak için. Ya altı ay diyorum şaka mı geliyorsun? Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Ekim bin dokuz yüz on sekiz. Filistin geri kaçış. İstanbul'a gelip geldiği gibi Pera Palas'a yerleşme. Niye? İşgalci İngilizler orada diye. İngilizler, Mustafa Kemal bütün şey İngilizleriydi. Bana devlet kurdurun da bana devlet kurdurun. Hadi ben daha Allahsız yapacağım. Daha Muhammed'sizim ben. Daha Kur'ansızım ben. Ateistim ben. Fransızlara ayrım. Buydu Mustafa Kemal'in olayı. Hakaret edin diyor, ediyorsun diyorlar. Siz hakaret görmemişsiniz. Hakaret ne biliyor musun? Hakaret Kemalistlerin bize söyledikleri. Senin işte anneye küfür, bilmem ne küfür. Bu hakaret değil kardeş. Bu orada yazıyor. Ward Pride bunu yazıyor. Bu değil kardeşim. Git bir gün zaman ayır Pera Palas'a git. Kaldığı günler orada yazıyor kardeş. Bunda yazan sizsiniz kardeş. Biz sizle artık dalga geçiyoruz. Kardeş Kemalistler değil mi? Laf gelir. Atatürkçü kardeşim olur benim canım. Yani bilmiyordur olayları. Bu işin cahili kalmıştır. Devleti seviyordur, vatanı seviyordur. Eyvallah. Ümmete, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e, Allah'a, Kur'an'a, İslam'a, Türk milletine saygılıdır. Atatürk, onunla bir işimiz yok. Olur o. Onunla çok da şey, bazıları kaliteli oluyor mesela. Onlarla beraber operasyonda olur. Her şey olur onlarla beraber. Yani anti-emperyalisttir. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şey? Anti-emperyalisttir ve Türk milletine ve devletine sadıktır ve saygılıdır. Bu Atatürkçüyle olur. Ama bir Kemalist o başka bir şey. Hele bir de Kemalist terör örgütü var. O daha daha başka bir şey. Demek istediğim şey, öze gelirsek, biraz daha konuya gelirsek şundan bahsetmeye çalışıyorum.